Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler önceki oynadığımız süper elmas modunun devamını oynuyoruz. Devamında da yeni elmaslar bulup o elmaslardan yeni eşyalar yapmaya çalışacağız. Ve bu arada gençler, ben söylemeden fark ettiniz. Ben söylemeden fark ettiniz. Tamam. O zaman yorumlara da bekliyorum ve hazırsanız başlayalım. Bu arada Instagram'ı da açıklama kısmı. <laughs> Hadi bakalım. En son kendimize gençler böyle obsidyen elmastan evet bir tane kalkan yaptık. Bu kalkanın ne işe yaradığını aslında çok fazla anlamadım. Hatta üstünde bir şey yazıyor mu? Üstünde de hiçbir şey yazmıyormuş. Neyse biz şimdi gençler birazcık madene girip demir toplamamız gerekiyor. Çünkü bundan sonraki yapacağımız bazı eşyalarda demir gerekecek, onu biliyorum. Keşke şunlar... Aa, tamam, normal elmasım da varmış. Ya da dur. Aa, tamam elmas kaldı. Oo, tamam tamam her şeyimiz varmış fazlasıyla. Hadi mağaraya girelim. Burası bir mağara mı? Burası çok ufak. Daha farklı bir yer, daha farklı bir şey bulmamız lazım. Bugün gençler bu elmasların içinde bir tane bir elmas var. Evet bak o çok güzel. Ondan yapacağız. Onun da ne olduğunu zaten büyük ihtimalle başlığa yazmış olurum, görürsünüz. Bakalım. Bulacağız, hissediyorum. Yani evet bir on sekiz birin her yerin mağara olduğunu düşünürsek benim bu kadar düzlükte yürümem ve hiç mağara bulamamam da takdiri ilahi. Neyse. Bak burada bir tane <laughs> mağara buldum sonunda. Dur bakayım. Aha tamam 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 tamam. Burada demirden bol bir şey çıkmaz herhalde. Ha, o birazcık bize saldırabilecek şeyler var. Aa tamam, demir buldum. Bu bize verdiği speed kazma var ya, ben onunla kıracağım gençler. Yani fazlasıyla var elmastan, şu elimizde olandan. E zaten kırıldıkça yenisini de yaparız. Maraba Creeper, maraba. Dur şu Creeper'a bir hainlik düzenleyebilir miyiz? Vallahi yapacağım herhalde. Goodbye. <laughs> Ne haber iskelet? Tamam şu an bize vuramıyor. Bir tane demir toplamışım, bir tane. Atladım aşağıya. Oğlum harbi bir şey değil. Aa, aa buradaymış demir. Bu arada gençler şu kalkanı bak şöyle de test edebiliriz. Gel bakayım. Ama oradan inerse ölür. Bak ben ona bir... Bak bak bak. İskelet için yaptığıma bakın gençler. Ama hala gelmiyor. Gelmeye de çok niyetli değil gibi. Dur neyse burası su kalsın. Şurada da demir buldum birazcık. Sanırım bu kalkanı böyle çalıştıracağız. Yani öyle tahmin ediyorum. Bakalım. Aslında Creeper'la da deneyebilirdim. Ben Creeper'ı niye patlattım ki? Tamam arada bir oluyor. Arada bir oluyor. <laughs> Şu an altı su yaptım. Olur da düşmeye niyetlenirse tamam ölmeyecek. Aa ölmedi tamam. Kanka vur bakayım bana. Oy! Dur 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 dur. Tahmin ettiğim gibiymiş. Ha, e doğru, bir kalkan nasıl çalışacak ki? Ne veriyorsun? Lucky Diamond. Oo çok güzel çok güzel. Çubuk karşılığında veriyormuş. üç tane çubuğum var zaten. Ana bir tane mi alabiliyoruz? O zaman birazcık iskelete ihtiyacım olacak. Çıkar mı buralarda da? Oğlum demir o kadar çıkmışken keşke demirleri de alsaydım. Bir tane zombi gördüm. Acaba zombiyle işe yarar mı? Denemek lazım. Zombi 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 nerede zombi? Zombi. <laughs> Gel zombi ama aşağı düşersen öleceksin zombi. Ben buna niye zombi diyorum? <laughs> Heh, atla şu suya. Oh tamam. Gel bakayım aşağıda bir konuşalım seninle. Buralarda başka iskelet var mı acaba? Bu Lucky Diamond'dan ne yapılıyor ki? Bir tane crafting yapayım ben, şöyle bir dursun. Acaba ne yapılıyor? Şimdi bir tane kazma yaptık. Büyük ihtimalle ya balta ya kılıç ya da armor yapılıyor. Evet, hepsini saydım ama. Yani ne yapıyorsun sen? Bir de boğulmuşa dönecek değil mi bu? Ay dönmedi, gel. Vur bakayım. Aa, bunda da oldu. Dur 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 dur. Çakıl istiyor bu sefer. Çakıl, çakılım yok. Bir saniye dur. Ha, burada var. Ay hayret, tamam tamam. Hop, iki tane oldu. Tamam, şu an bir şey yapılıyor mu? Bakayım bir kılıç mılıç yapabiliyor muyuz? Bunlar normal. Yani bunlar normal elmaslar. Burada elmas iksiri var. He. Allah Allah. Kılıç, kılıç, aa kılıç. E oğlum yapılıyormuş. Bunlar beni mi dolandırıyor, ben anlamadım. Acaba başka ne yapılıyor? Başka bir şey yapılıyor mudur? Yok yok yok, sadece bir tane. Hepsinden bir tane bir tane, tamam. Crafting'i alıp yukarı çıkıyorum o zaman. Şu kılıcı bir deneyelim bakalım neymiş olayı. Lucky Sword. Vallahi Lucky Diamond Sword ve keskinlik beş. Bir de şans beş diye bir şey var. Oo on vuruyor. Oo güzel. İyi de vuruyormuş. Abi yanınızda her daim bir su kovası taşıyacaksınız ya. Baksana her türlü işimize yarıyor. Şimdi dur bakayım, kılıcı bir test edelim. Kankam kılıç bir özellik vurmuyor ekstradan. Oy, on yedi tane et geldi. Oha bayağı iyi. Yani survival'da yapılabilecek bence en iyi Diamond Sword falan olabilir. Valla önüme de hep koyun çıkıyor ya. İnatla koyun aramıyorum ama. Şöyle biraz abartılısından fightlayalım bakalım bunlarla. Iron Golem duruyor mu? Biz onu tokatladık büyük ihtimalle. Evet, onu tokatladık. Siloda'ya gitti. Şimdi öğrendiğime göre gençler, bu kılıçla birine şamarladığımızda bize farklı bir elmas için malzeme verecekmiş. Öyle bir şey öğrendim. Ama çok zor yani, hiçbir şey çıkmadı. Ben sabahtan beri savaşıyorum. Yani elmas malzemesi verecek dediler. Ne elmas malzemesi verebilir? Dur bakayım biraz daha tokatlayalım, göreceğiz. Yani atlara da vurmam çok keyifli gelmiyor aslında ama. Oğlum hiçbir şey çıkmıyor bundan. Birazcık daha şanslı olmamız lazım herhalde. Yani birilerini tokatlamam gerektiğinde niye köye geldim bilmiyorum. Yok yok, köyden gidelim. Ana köylü. Oğlum hepsi buradaymış. Oğlum ben de sizi arıyordum. Baksana tiplere. Bak bak bak. Çubuğa elmas veriyordu bunlar. Siz var ya. Ana bir şey çıktı. <laughs> Vallahi köylüden çıktı, hiç beklemiyordum. Glitched Fragment. Oğlum bu elmas parçasına benziyor ama bozulmuş gibi. Dur bakayım. Seninle ne yapılıyor? Crafting, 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 crafting. Oğlum crafting de göstermiyor ki. Bunda ne yapılıyor Johnny? Dur biraz yaratıcı olmalıyız. Olmadı. Elmas. Şöyle bir şey mi yapacağız acaba? Şöyle bu tarz ne bileyim belki elması çevirmek için. Çünkü bu parça. Bir saniye dur, birazcık da demir pişireyim. Çok azıcık da demir pişirelim. Ne haber minik tavuk? Birazcık daha çıkar mı acaba bu fragment'tan? Kaç tane lazım ki? Bir taneyle bir şey yapabileceğiz mi? Koylu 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 koydular da vallahi artık kusura bakmasınlar. Gördüğüm her şeye vurmaya başladım. yirmi et vay. Keşke zümrüt, da, zümrüt çıksa köylülerden de. Neyse tamam. Ee, İki tane demir pişti. Demirle bir şey yapılıyor mu? Bu ne? Aa bak demirle birleşiyormuş. Bak bak bak. Evet, demir lazım olacak demiştim. Glitched Diamond. Demirle birleştirdiğimizde böyle bozuk bir elmas oluyor. Ama bunun bir tanesinden, bir tanesinden dur bakayım, kürek yapmayı deneyeceğim. Yok, kürek olmuyor. Kürek olmuyor. Bu daha farklı bir şey olacak belli ki. Glitched Stuff. He, oğlum burada gösteriyormuş yapılacak şey. Ben evet yanlış şeye tıkladım. Evet, komple bütün videoda da Oğuz abinizin böyle kendini trollemesini gördünüz. Neyse dur. Bundan yapmam için üç tane daha lazım. Tamam arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi iki tane daha fragment buldum ama dur bakayım. Demir tamam, demir de olmuş. Bunları böyle koy. Yok, yanlış koydum. Tamam, bunları böyle koydum. üç tane glitched bir şey bir şey mi oldu? Bununla da ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Nereye gittin? Aha da burada. Tamam, direkt stuff diye bir şey yaptık abi. Glitched stuff. Elimizde değişiyor bu arada. Şuna baksana. Bozuluyor falan böyle kendi kendine. Sanki böyle oyunun dosyaları gitmiş gibi. Atları patlatsa. Oh. Oho! Oha! Oğlum ışınlama şeyi bu asası. Bir saniye. Oğlum fazla güçlü bu. Bir saniye dur dur dur. Hava, havaya tutsam ne olur? Hava, havaya gidemiyor muyum? Nereye gittim? Bunu da bildiğim böyle çevreye tık diye ışınlanabiliyoruz. Oğlum bu bayağı iyiymiş ama. Düşünsenize gençler. Hani hiç ışınlanma bekleme süresi yok yani. Direkt nereye tıkladıysan oradasın. Ana bir şey geldi havaya tıkladığımda. Space Diamond diye bir şey geldi. Oha, bunun olayı ne? Aa. Bir an şey dedim, havaya tıkladığımda acaba beni dünyanın rastgele bir yerine mi ışınlıyor dedim. Space Diamond verdi. Uzay elması verdi. Wow. Oh, gayet iyi, gayet iyi. Oyunda oldukça garip şeyler olmaya devam ediyor gençler. Bu arada videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Normalde videoları gençler böyle kısa tutma niyetinde değilim. Yetiştirmeye çalışıyorum. Ya video dışında olan ekstra işlerim var gençler. Onlarla birlikte iki tarafa da yetişmeye çalışayım derken ortalık birazcık karışıyor. Bir iki gün daha böyle idare edelim, ondan sonra toplayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.